E peki şimdi benim küçülmüşlerimi kim giyecek?
Ya Fiko, Kiraz, saçmalamayın, neler konuşuyorsunuz ya? Olmayacak öyle bir şey. İsmet gitmedi bir yere, gitmeyecek de.
Hadi bakayım siz hızlı hızlı okula. Hadi bakayım. Hadi.
Abi, bu ne ya? Ya tamam biz de çektik küçükken de. Ne bileyim biz böyle bir şey görmedik abi, bu ne?
Annem iyice kafayı yemiş abi. Ne öyle İsmet babandan değil falan.
Sen inandın mı ona?
Sen? Ben ne bileyim abicim ya. Her şeyi beklerim ben bunlardan. Her şeyi yapabilirler yani. Oğlum. Ya biz de Fikri'nin oğlu değilsek?
Ne? Saçmalama abicim. Saçma bak. Her bir kıvırcık Fikri eli bol diye bağırıyor.
Benimkiler düz abicim. Onu nasıl açıklayacaksın?
Onu bilmiyorum.
Ya. Bence test yaptıralım.
Ne testi abi, saçmalama ya.
Oğlum bak bizim babamız Fikri değilse... Yani bu bizim için hiç kötü bir şey değil ha.
Abi daha ne testi yaptıracağız onu bilmiyorsun. Adını bilmiyorsun. Kaç para onu bilmiyorsun. Test yaptıralım diyorsun. Ne test abi?
Ne test olacak oğlum? Babalık testi işte. Filmlerdeki gibi oluyordur herhalde. Böyle çubuk, tükürük, saç teli falan. Sonra analiz. Çıkar yani. Kaç paraysa da onu ben okul çıkışı müjdeyle bakarım internetten. Ha?
Ya abi ne işlerle uğraştırıyorsun bizi ya?
Ne oldu lan? Beğenmedin mi planı?